Arkadaşlar herkese selam. Size bugün e, BİM'den almış olduğum ya da BİM'den alınabilecek en güzel üç outdoor ürünü tanıtacağım. Outdoor dediğim dışarıda yapılan, yani dışarıda yapılan sporlarla alakalı eşyalar, ekipmanlar. Size bunları göstereceğim. Şimdi e, ilk başta neyi göstereyim? Şunlar dursun. Bıçağı göstereyim. Bunu BİM'den aldım altmış liraya. Şöyle açalım. Ee, oldukça kullanışlı ve keskin bir yapıya sahip. Lazer kesim. Ee, kutudan iki adet, şöyle göstereyim. iki adet e, ateş başlatıcı magnezyum çubuk çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir adet e, tutma ipi çıkıyor. Bir adet kılıf çıkıyor. Kemere takılabiliyor. Ve bıçağımızın kendisi çıkıyor. Bıçağımız sustalı bıçak değil. E, yanlış anlaşılmasın. Elimizle açıyoruz. Gördüğünüz gibi kilitleniyor. Herhangi bir baskı da arkaya doğru gitmiyor. Bu yönden gayet sağlam. Burada bir adet e, kemere, pantolonuna takılabilecek e, mekanizma mevcut. Toka diyeyim daha doğrusu. Şu siyah kısımları e, yumuşak bir plastikten imal edilmiş. Gayet tutuşuyor, rahat. Kapatmamız, kapatması da şöyle oluyor arkadaşlar. Burada bir çıkıntı var. Bunu aşağı doğru ittirip bıçağımızı kapatıyoruz. Bu şekilde kapanıyor. Şimdi size e, magnezyum çubuklarının ne işe yaradığını göstereyim hemen. Zaten bir tane video atmıştım bununla ilgili. Magnezyum çubukla ateş nasıl, nasıl başlatılır diye. Onu izleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle ateşimizi başlatabiliyoruz. Ee, gayet güzel bir set. Gayet kaliteli bir bıçak. Keskinliği de oldukça iyi. Tavsiye ederim. Güzel bıçak. Ee, kılıfımıza koyalım şöyle bıçağımızı. Magnezyum çubuklarımızı da kılıfımıza takalım. Gördüğünüz gibi. Diğer diğerine takalım. Şöyle. Heh. Hepsi bir bütün halinde yanımızda taşıyabiliriz. Gayet hafif. Gayet güzel bir set. Şimdi bunu kenara koyalım. Diğer ürünlerimize geçelim. Şimdi hemen diğer ürünlerimize geçelim.
Şöyle bir adet bisiklet için e, ayak bileğimize veya e, kolumuza, olmadığı bisikletimize takabileceğimiz bir reflektör. Bu reflektörün dış kısmı fosforlu. İçinde ise iki tane led var arkadaşlar. E, o ledler de kırmızı renkte. Gayet e, işe yarar bir reflektör. Pili altı sekiz saat arasında gidiyor. dört tur dört turda kullandım ben bunu. Toplam üçer saatlik turlar yaptım. iki saatinde falan çalıştırdım işte. sekiz saat oldu. Halen pili e, bitmedi. Bayağı iyi ya. Hemen şöyle şurada gösteriyor zaten. Hem koşu hem bisiklet sürerken e, bunu kullanabilirsiniz. Gayet işe yarıyor akşam sürüşlerinizde. Şöyle hemen çıkaralım kutusundan. Gördüğünüz üzere şöyle yeşil fosforlu bir yapıya sahip dış kısmı. Burada açma düğmesi var. Şöyle açalım. Gördüğünüz üzere üç modu bulunuyor. Şu an ilk modda yanıp sönüyor. İkinci modda daha uzun yanıp sönüyor. üçte ise sabit. Bir adet burada, bir adet burada. Toplam iki led var. Burada da e, plastik bir şerit var. Gece bu şerit de kırmızı e, olmuş oluyor. O yönden çok iyi. Bunun plaznesi şöyle göstereyim size. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere. Alırken burada bir e, plastik kısım bulunuyor. O kısmı sökmezseniz eğer e, bu ürün çalışmaz. Pilin arasına giriyor çünkü. Pili falan değiştirmek isterseniz buradan değiştirebiliyorsunuz. Bir adet e, baskül piliyle çalışıyor. Fazla bir elastik yapıya sahip değil. Ama genişliği gayet ideal. Şöyle göstereyim. Yani elim arasına giriyor. Sonra bunu zaten kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Daha da büyüttük. Bu da gayet iyi bir ürün. Alınabilir. Bunun fiyatı ise e, yanlış hatırlamıyorsam yirmi liraydı. yirmi lira için ideal bir ürün. Kullanışlı. Şimdi gelelim bir adet karabinamıza. Bu karabinayı niye aldım? Ne işime yarayacak derseniz hemen paketinden çıkaralım bunu.
Arkadaşlar karabinanın kullanım alanları çok fazla. Bu karabina e, plastik, sert plastikten imal edildiği için dağcılıkta kullanamazsınız. Bunu sakın unutmayın. E, gidip de bunu dağcılıkta kullanırsanız sonunuz ölüm olur. Bu plastikten yapılma e, kamp çantanıza bağlayıp e, şu gördüğünüz kısma e, mataranızı, termosunuzu, suluğunuzu bağlayabilirsiniz. E, başka ne işe yarıyor derseniz size göstereyim hemen. Şöyle bir adet benim e, J B L Go e, hoparlörüm var. Ses bombası. Ben bunu bisikletimin çantasına takıyorum. Bisiklet çantama. Nasıl takıyorum derseniz gördüğünüz gibi buraya bir adet şey bağladım. Adı neydi? Ke-, cırt kelepçe bağladım. Plastik kelepçe. Karabinayı da şuradan böyle alıyorum. Çantama bağlıyorum hemencik. E, tabii siz bu karabini alırsanız bu plastik şeye ihtiyacınız yok. Çünkü buradaki e, metal aparat ile buraya da bağlayabilirsiniz. Ben bunu eski karabinam varken yapmıştım. Hatta şöyle karabinam da burada göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi eski karabinam da bu. Bu metal olan. Şöyle göstereyim. Takıp kullanabiliyorsunuz. Gayet işe yarar bir ürün. Bunun fiyatı ise e, yanlış hatırlamıyorsam yedi doksan beş olması gerekiyor. sekiz lira yani. sekiz lira için biraz pahalı ama işe yarar bir ürün. Alınabilir yani. İhtiyacınız varsa alın mutlaka. İşe yarar. Bugünkü ürünlerimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. İzlemeyi izlediyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.